Arkadaşlar. Bugün yine bir sandık açımı yapacağız. kırk beş adet büyülü yumurta topladım farm yaparak metinlerden. Bakalım kırk beş adet büyülü yumurtadan neler çıkacak. Bir de şöyle bir durum var. Bunun bir tanesini açtıktan sonra yarım saat bekleme süresi var. Her birinde üç açım var. Tek tek deneyeceğiz bakalım. Umarım başarılı olur. Şöyle birlikte başlayalım. Ay özütü, arttırma kağıdı, Yang, liderin kitabı, ay özütü, Yang, güneş özütü, Yang, Yang. Genelde Yang çıkıyor galiba. Yang, münzevi güzel, mavi inci, Yang, beyaz inci, Yang, Yang, büyülü bakır, kan kırmızı inci, Yang, Yang, büyülü bakır, beyaz inci, Yang, arttırma kağıdı güzel, Yang, kan kırmızı inci, Yang, kostüm bonus aktarımı bu çok güzel, zen fasulyesi, Yang, zen fasulyesi, Yang, Yang, beyaz inci, ne gitti? Mavi ejderha fasulyesi, araya pazar girdi. Ay özütü, Yang, Yang, Efsun nesnesi güzel. Şimdi tıkladığımızda zaten yirmi dokuz dakika diyor. Ben devam edeceğim arkadaşlar videoyu durdurup. Bakalım ikinci açımlar nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğim açmaya, yarım saat doldu. Bakalım. Yang, Yang, Münzevi güzel, güzel, Liderin kitabı, kutsama küresi, Yang, beyaz inci, Yang, güneş özütü, Yang, mavi ejderha, Yang, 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 inci, Yang, mavi inci, büyülü demir, güzel, Yang, Büyülü demir, güzel. Efsun nesnesi, yang, büyülü bakır, büyülü bakır, yang, nar suyu, mavi inci, ejderha madalyası, genç pet, kan kırmızı inci, münzevi güzel, ejderha madalyası, nar suyu, kutsama küresi, nar suyu, efsun nesnesi, zen fasulyesi, yabani pet kitabı, efsun nesnesi, efsun nesnesi, yabani pet, otuz K yang, on K yang. İkinci açımlar da bitti arkadaşlar. Şimdi son açıma geçeceğiz. Ben yine bekliyorum. Dolunca video çekmeye devam edeceğim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sonuncuları açacağız şimdi. Yang, zen fasulyesi, beyaz inci, güneş özütü, yang, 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 genç pet kitabı, yang, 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 nar suyu, münzevi güzel, yang, kutsama küresi, yang, ejderha madalyası, yang, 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 münzevi güzel, genç pet kitabı, beyaz inci, zen fasulyesi, zen fasulyesi, ejderha madalyası, efsun nesnesi, nar suyu, efsun nesnesi, mavi inci, beyaz inci, zen fasulyesi, kan kırmızı inci, kan kırmızı inci, yang, yang, mavi inci, yang, güneş özütü, büyülü demir, güzel, ejderha madalyası, ay özütü, beyaz inci, mavi inci. Şimdi toplam ne çıktı ona bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çıkanlar şöyle. dört tane güneş özütü küçük, dört tane ay özütü küçük, dört tane büyülü bakır, on tane zen fasulyesi, sekiz tane beyaz inci, yedi tane mavi inci, altı tane kırmızı inci, iki tane arttırma kağıdı, yedi tane efsun nesnesi, üç tane kutsama küresi, beş tane münzevi tavsiyesi, iki tane mavi ejderha fasulyesi, üç tane genç, iki tane yabani pet kitabı, iki tane liderin art, liderin kitabı artılı değil, üç tane büyülü demir, bir tane kostüm bonus aktarımı, yirmi beş nar suyu ve yirmi beş ejderha madalyası. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.